Bugün harika bazlamalar yapıyoruz. Evinizde rahatlıkla yapabilirsiniz. Hamurunuzu güzelce mayalayın, dinlendirin. Böyle enfes. Ondan sonra tavada bazlamalarınızı yapın. Haydi malzemelerimizle beraber hemen yapımına
Bazlama için 1,5 kilo kadar unumuzu koyduk. Bir adet yaş mayamızı koyduk. Şimdi bir çorba kaşığı kadar şekerimizi de attık. Unumuzun içine bu arada bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kadar da çörek otu ve tercihen silme bir çay kaşığı kadar da zerdeçal karıştırmıştık 1,5 kilo unumuzun içerisine. Şimdi bir yemek kaşığı şeker ve bir adet yaş maya. Üzerine ben ne yapıyorum? Evde peynir yaptığım için onun videolarını seyredersiniz. Süt yerine veya su yerine 1 litre kadar peynir altı suyu kullanacağım. Peynir altı suyumu da ısıtıyorum. Parmağınızı hafiften ısıracak kıvama gelsin. Ve şu anda bu olmuş. Hafiften ısıtırıyor. Bunu artık kabımızın içerisine boşaltıp mayamızı eritip unumuzu yoğurabiliriz. Hemen. Siz tabii kontrollü dökebilirsiniz ama ben biliyorum bu soğana tam geliyor ve elimizi de daha sonra hamur toparlamak için yağlayacağız. Şimdi mayamızı eritmeye başlayalım. Eridi. Şu anda hemen unumuzu yedirelim. Bu aşamada hamurumuzu yaş mayalı harçımıza, sıvımızı yedirdik. Şimdi birazcık yağ döküyorum ki toparlanması için, çünkü ele yapışan bir hamur bu. Toparlanması için biraz yağlamamız gerekiyor. Kıvam alıncaya kadar yoğurma işlemine devam ediyoruz. Hamurumuz çok güzel bir şekilde yoğruldu. İstediğimiz buydu. Şimdi üstünü güzelce kapatıp yaklaşık olarak yaz aylarında yarım saat, kış aylarında bir saat kadar dinlenmeye bırakacağız. Neredeyse 3 katına yakın hamurumuz kabarmış. Şimdi bunlardan ufak bezler veya bazlamanızın büyüklüğüne göre beze büyüklüklerinizi ayarlayabilirsiniz. Bezeler alarak temiz bir bezimiz var. Onun üstüne alacağız. Daha sonra hamur tahtamızın üstüne fazla bastırmadan açıp açıp tavada bazlamalarımızı yapmaya devam edeceğiz. Tezgahımızı unluyoruz. Ben bu kez telefon ünitemi kurmadım. O bakımdan hem yapıp hem çekemeyecektim. Anneciğimden yardım aldım. Sağ olsun o da kırmadı. Zaten benim ustam, öğretmenim. Bezeleri şu anda kendisi hazırlayacak. Dediğim gibi büyüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte bezeler yapabilirsiniz.
Veya tavanızın büyüklüğüne göre de bunları ayarlayabilirsiniz. Hamurlarımızı bu şekilde alıyoruz. Bu şekilde beze haline getirip hafiften de el mayası alması için temiz bir bez üzerine diziyoruz. Bu şekilde hepsini yapalım. Bezelerimizi bu şekilde hazırladık. Şimdi el mayası alması için yarım saat kadar dinlendireceğiz. Bütün hamur işleri için unutmayın. Üzerlerini örtün. Yarım saat dinlensinler. Bu şekilde çok daha güzel olacaktır hamur işleriniz. Şimdi üzerlerini güzelce kapatıyorum.
Ocağımızın altını yaktık. Tavamız ısına dursun. Şimdi ilk başta yaptığımız bezelerden başlayarak daima hani ilk yapılandan başlayın. Gördüğünüz gibi el hamurlarım falan gayet güzel almış hepsi. Pufidik pufidik pişmiş. Fazla bastırmadan elimizi yuvarlak hale getiriyoruz. Elimize şekil verdikten sonra bu şekilde kendisi zaten çok güzel bir yuvarlak şeklini alıyor. Şimdi tavamızda üstü böyle putur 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 kabarmaya başlayacak. Üstü böyle putur putur kabarmaya başladığında baloncuk baloncuk alt tarafı pişmiş demektir. Ara sıra da tavanızı bu şekilde sallayın ki tek tarafta tutukluk yapmasın. Ondan sonra diğer tarafını da aynı şekilde pişireceğiz. Bütün bezlerimizi de aynı şekilde yapıyoruz. Diğer bazlamamız olurken diğer bazlamamızda bu şekilde hamurunu hazırlamış oluyoruz. Çok fazla da unlu yapmıyorsunuz çünkü tavanızda un yanar ve o da istenmeyen yanıklar oluşturur, kokular yapar. Bu kadar unla yeterli olur. Oo, harika. Görüyor musunuz? Bakın ne kadar güzel de pişti. Şimdi öbür tarafta aynen bu şekilde pişecek. Bazlama da işte böyle. Birazcık çok fazla bastırmadan inceltmiştik ama kendisi kabardı. Harika. Fosur fosur kabaran enfes bazlamalara dönüyorlar.
Evet, bazlamalarımız da enfes olarak bitti. İşte bazlama yapmanın da keyfi, güzelliği burada. Ekmek bir bazlama mı? Her ikisi de çok güzel. Gerek köy ekmeği olsun gerek bazlama olsun. Ama ben bazlamayı her zaman daha çok tercih ediyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evde bu enfes bazlamaları yaparak evinizi şenlendirebilirsiniz. Ev halkını da ödüllendirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğeni tuşuna basmayı da lütfen unutmuyorsunuz. Sevgilerle kalın, hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.